Hepinize selamlar dostlarım, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir yama notları videosuyla sizlerle birlikteyim. Bu video içerisinde sizlere LoL 13.14 yamasında gelecek değişikliklerden bahsediyor olacağım. Çok kalabalık bir yamamız yok fakat içi dolu bir yamamız var. Evet, az şey gelecek ama etkili gelecekler ve oyunun kaderini etkileyebileceklerini düşündüğüm şeyler. Bunlardan iki tanesi tabii ki en önemlisi kader bakımından. Çünkü oyundaki kitle biliyorsunuz her geçen gün azalıyordu ve oyunun daha fazla kan kaybetmemesi adına Riot yeni etkinlikler ve yeni oyun modları getireceğini söyledi. Bunlardan bir tanesinde dereceli özellik barınıyordu ki bunu hiç bekletmeden getiriyorlar. Normalde sezonun sonlarına doğru geleceği söyleniyordu modun ama hızlı bir şekilde bunu çıkarmaya karar verdiler. Çünkü daha fazla oyuncu kaybetmek istemiyorlar. Özellikle de biliyorsunuz birçok ülkede işte tatiller vesaire hepsi bir araya gelince tam zamanında bunu çıkartmaları gerekiyor ki insanları oyuna çekebilsinler. Ne bu etkinlik? Ondan bahsedeyim. Belki aranızda bilenler vardır, belki bilmeyenler vardır. Bilenlerin çoğunlukta olduğunu düşünüyorum ama bilmeyen arkadaşlar varsa oyuna yeni gelecek mod 2v2v2v2v2 modu. Nedir bu mod? Herkes iki kişi bir oyuna giriyor. Tıpkı LoL haritası gibi bir haritadasınız. Fakat onunla çok da alakası olmayan bir harita. Dairesel bir harita. Daralan bir alanımız var. Bu alan içerisinde herkes birbirine 2v2 atıyor. Kazanırsanız canınız sabit kalıyor. Kaybederseniz canınız azalıyor. Bu tabii kendi oyun karakterinizin canı değil. Yerine geçerli olan bir can. Sağ taraftaki aynı TFT mantığını düşünebilirsiniz. Ve turların bazılarında sizlere oyun farklı farklı eklentiler sunuyor. Bu eklentilerle karakterinizi güçlendiriyorsunuz. Tıpkı LoL oynar gibi oyununuzu oynamaya devam ediyorsunuz. Zaten oyunun birçok videosunu çektim. Bununla alakalı bir videoyu daha çarşamba günü paylaşıyor olacağım. Zaten bir diğerini daha öncesinde paylaşmıştık. Onu da izleyebilirsiniz. Çok çok eğlenceli ve keyifli mod. Birçok oyuncuyu da kendi içerisine çekebileceğini düşündüğüm mod. Ki çekecektir de zaten, bunu ilerleyen günlerde sizler de göreceksiniz. Hatta bu videoyu izleyenler bu modu oynadıklarında emin olun oyuna dönmek isteyecekler. Dereceli oyun atmak için bir sebebiniz olacak. Toksik kitleden kurtulacaksınız. Pirinizi oyuna girip tamamıyla kendi ellerinizle oyunu ya kazanacaksınız ya da kaybedeceksiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Tabi burada şans faktörü de yine var TFT'de olduğu gibi. Gelelim bir diğer hususumuza. Naafiri. Naafiri de bu yamayla birlikte artık oynanabilir kıvama gelecek. Naafiri'yi de rahat bir şekilde oynayabileceksiniz, görebileceksiniz, karakteri değerlendirebileceksiniz. Bakalım ne derece beğeneceksiniz, ne derece beğenmeyeceksiniz. Onunla ilgili de ufak tefek değişiklikler var. Bu değişiklikleri de zaten yama içerisinde eğer kesin olarak gelecek olurlarsa net bir şekilde geleceğini düşünüyorum sevgili dostlar.
Şimdi gelelim asıl değişikliklerimize. Yama içerisinde bizleri neler bekliyor, bunlardan bahsediyor olalım. Neler bizi bekliyor, önümüzü görmüş olalım. İlk etapta eşyalarda bir takım değişiklikler var. Runaan'a baktığımızda Runaan'ın arkadaşlar hit başına hasarı 15'ten 30'a çıkartılmış. Saldırı gücü oranı da %50'den %40'a düşürülmüş. Burada bir dengelemeye gitmişler. Ama tabii ki hit başına 30 hasar ciddi bir miktarken ilerleyen dakikalarda eşyanın nerflendiğini söyleyebiliriz. Tamamıyla early game eşyası olmuş. Youmuu artık pasif arkadaşlar, pasif zırh deşmesi menzilli ve yakın menzilli şampiyonlarda olacak şekilde farklı özellikler gösterecek şekilde değiştiriliyormuş. Öte yandan Ghost'a baktığımızda, yani hayalete baktığımızda bekleme süresi 10 saniyeden 15 saniyeye, yani bekleme süresi değil de etkin olduğu süre 10 saniyeden 15 saniye çıkartılmış. Fakat <coughs> kusura bakmayın, eğer birisini öldürecek olursanız bu süre uzamayacakmış. Bilginiz olsun. Üçlü kuvvete geldiğimizde onun da taban saldırı gücü oranı stack başına %4'ten %6'ya çıkartılmış ve stack sayısı 5'ten 3'e düşürülmüş. Aslına bakacak olursanız eşya nerflenmiş. Evet, erken oyunda güçlü ama late game'de çok çok bir eşyaya dönüşecek. Ebedi kılıca geldiğimizde kritik hasarı %35'ten %45'e çıkartılmış. Saldırı gücü de 70'ten 65'e düşürülmüş arkadaşlar. Rüzgarın hiddetine baktığımızda ise onun da bekleme süresi 90 saniyeden 120 saniyeye çıkartılmış tekrardan. Zaten rüzgarın hiddetiyle o kadar fazla oynadılar ki yani bekleme süresi değiştirile değiştirile bir çare oldu. Öte yandan aktif hasarda eşyayı kullandığınızdaki hasarsa 150 ila 350 arasındayken 150 ila 300 arasına çekilmiş. Orman değişikliklerine baktığımızda orman kampları artık 20 değil 25 altın verecek. Mavi güçlendirme 10 yetenek hızı sabit verirken artık 5 ile 20 arası yetenek hızı verecek ki bu late game'de mavi güçlendirmeyi daha değerli kılacak. Kırmızı güçlendirmenin vermiş olduğu hasar 10 ila 78 arasındayken 10 ila 75 arasına düşürülürken yavaşlatması %10 ila %20 arasındayken 1 ila 11. seviyeler arasında artık %5 ila %20 arasında, 1 ila 16. seviyeler arasında. Bu arada yakın menzilli şampiyonlar için ve %5 ila %10 olacak şekilde de menzilli şampiyonlarda geçerli olacak değişim ise 1 ve 11 leveller arasında olacak sevgili dostlar. Umuyorum açıklayıcı olmuştur. Öte yandan şampiyon dengelemelerine baktığımızda <coughs> Zyra arkadaşlar. Zyra'da da birçok değişiklik var. Tabii göze çarpan değerli değişiklikler bazıları. Artık bitkilerin hasar veren bitkiler 4'ten 3'e çekilmiş. Öte yandan orman kamplarının hasarı %150 iken artık 40 ila 100 arasında büyü hasarı verecekmişiz. Levellere göre Artacakmış bu değişiklik bütün canavarlar için. Öte yandan W yeteneğinin arkadaşlar normalde biliyorsunuz erken seviyelerde yere birer tohum bırakıyordu. Bunu ikiye çıkartmışlar. Erken oyunda Zyra'yı daha da güçlü kılacak. Öte yandan E yeteneğini kullanırken sıçranız kilitleniyormuş. Bunu tamamıyla kaldırmışlar. Artık E sıçra yapabileceksiniz. Sıçra E yapabileceksiniz. Yani bunu kullanırken sıkıntı çekmeyeceksiniz. Bu önemli aslında. Çünkü E'yi kullanıp peşine diğer komboları hızlı bir şekilde yapmak istiyorsunuz ama sıçranız kilitlendiği için bunu yapamıyordunuz. Ultiye baktığımızda da ultiyi kullandığı sırada ultiyi kullanacağı menzile karakter yürüyordu. Bunu ortadan kaldırmak için hareket pozisyonuna göre değil de menzile göre yapmışlar. Ve etkisi de 4 saniyeden 16 saniyeye çıkartılmış. 16 tam olarak burada ne demek istediğini anlayamadım. Sanıyorum hasarından bahsediyor. Saniyede 4 değil saniyede 16'ya çıkartılmış sanırım. Daha net oldu aynen. Saniyede 4 değil saniyede 16 hasar verecek bitkiler. Xerath'a baktığımızda taban statları taban manası 459'dan 400'e sabitlenmiş. Yani ama biraz sonra okuyacağım şeyler bence Xerath için daha verimli. Pasifinin arkadaşlar bekleme süresi kill başına 2 saniye kısalmış. Öte yandan ultisinin biliyorsunuz ilk seviyede 3 tane atıyorsunuz. Ultiniz ilk seviyesindeyken son seviyesindeyken 5 tane atıyorsunuz. Artık ilk seviyede 3, son seviyede 7 tane birden ne ya 7 tane birden atacaksınız. Taban hasarı 200 ile 300 arasındayken 200 ile 280 arasına değiştirilmiş. Yetenek gücü oranı da %45'ten %40'a çekilirken artık şampiyona vurduğunuz hasar başına 20 ila 30 arasında artı yetenek gücünüzün de %5'ini alacak şekilde arttırılmış. Bu değişikliklerle birlikte çok mantıklı olmuş Xerath. Skill'leri tutturabiliyorsanız öldüreceksiniz rakibi ama tutturamıyorsanız cezalandırılacaksınız. Bu kadar basit. Shyvana'ya baktığımızda arkadaşlar Shyvana'nın Q yeteneğinin saldırı gücü oranı %20 ila %80 arasındayken %20 ila %100 arasına çekilmiş. Cooldown'u 7 saniye ila 5 saniye arasındayken 8 ila 6 saniyeye düşürülmüş. Tabi bu aslına bakacak olursanız düşürülme değil arttırılmış. Öte yandan artık şöyle bir özelliği var. Siz Q'yu kullandığınızda ilk iki hasarınız için %40 ila %60 arasında bir saldırı hızı kazanacakmışsınız. E yeteneğine geldiğimizde ise arkadaşlar her 100 bonus saldırı gücü için %1 can olacak şekilde değiştirilmiş. Öte yandan Lissandra'ya baktığımızda ise Q yeteneğinin yavaşlatması arkadaşlar ilk rakibe çarptığında onun etrafını yavaşlatacak şekilde olacakmış. Okey bir değişiklik bence ama koridorda çok işe yarayabiliyordu eski Q'sunu düşünecek olursak. Öte yandan ultisine baktığımızda minimum taban can iyileştirmesi, can vermesi 90 ila 190 iken artık 100 ila 200 olacakmış.
Minimum can iyileştirmesi yetenek gücüne göre %25'ten %55'e çıkartılmış sevgili dostlar. Artık Lissandra ultisi kendi üzerinize kullanmak için çok çok daha mantıklı bir hale gelmiş diyebilirim. Şöyle baktığımızda Aatrox'a geldiğimizde ise Aatrox'un arkadaşlar Q yeteneğinin taban hasarı 10 ila 90 arasındayken 10 ila 70 arasına çekilmiş. Saldırı gücü oranı %60 ila %80 arasındayken %60 ila %100 arasına çekilmiş. Minyonları hasarda %55'e sabitken %55 ile 70 arasında olacak şekilde değiştirilmiş. Volibear'a baktığımızda Volibear'ın W'sunun can iyileştirmesi %8 ila %16 eksik cana göreyken artık %8 ila %20 arasında olacakmış sevgili dostlar. Burada kostümler hakkında bir takım değişiklikler var. Bunlar önemli değil. Bunlar bakacağımız değişiklikler değil. Yama dediğim gibi çok kalabalık bir yama değil ama etkili bir yama, içi dolu bir yama. Bakalım önümüzde neler olacak, neler göreceğiz, ne gibi değişiklikler bizleri bekliyor. Açıkçası yamada beğendiğim şeyler de var, beğenmediğim şeyler de var. Özellikle bu mod beni çok mutlu etti. Böyle modun gelmiş olması, farklı bir haritada dereceli oyun atabiliyor olmak ve bunu League of Legends oynarken yapıyor olmak güzel. Farklı bir oyun oynamayacağız, aynı oyunu oynayacağız ve bunu farklı bir haritada oynuyor olacağız ve 1001 seçenek çıkacak karşımıza. Belli başlı rakiplere değil, farklı farklı rakiplere karşı farklı farklı stratejiler üretmek zorundasınız. Haritayı da çok iyi kullanmak zorundasınız. Yine daralan bir alan mevzusu olduğu için farklı şeyler ortaya çıkacaktır ama sizlere önerim bu mod geldiğinde tank şampiyonları oynamanız olacak arkadaşlar ya da burst hasarı odaklanmanız olacak. Çünkü eklentiler ikisini de yapmanıza çılgınca müsaade ediyor. Yani tank olmak isterseniz aşırı derecede tank oluyorsunuz, kimsenin sizi öldüremeyeceği şekilde. Eğer hasar kasmak istiyorsanız da muazzam hasarlara ulaşabiliyorsunuz. Tek atabilecek seviyede tanklara bile. O yüzden dediğim gibi burada tercihleriniz çok çok kritik olacaktır. Benim bu yama hakkında söyleyeceklerim bu şekildeydi. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.